Yeniçağ TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Bugün astrolojiye kulak vereceğiz. Gökyüzünün şifrelerine kulak vereceğiz. 2023 yılı bize ne getirecek? Burçlara ne götürecek? Gökyüzü bize neler fısıldıyor? Bunları konuşacağız ama hemen yayın konuğuma söz uzatmak istiyorum. Astrolog Didem Şarman bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bugünlerde herkesin aklında hem geleceğiyle ilgili planların gerçekleşip gerçekleşmeyeceği bir umut var içimizde. 2023 yılına da adım bastık. Ocak ayını da geride bıraktık ama önümüzde astrolojiye dair önemli bir tarih var. O da 5 Şubat Aslan Dolunay'ı var önümüzde. Neler getirecek bu dolunay bize? Sizden dinleyelim.
2023'e çok da iyi giriş yapmadık bu arada. <laughs> Çünkü astroloji anlamında Mars Retrosu, Merkür geri hareketi, 2023'e biz aslında bunlarla giriş yaptık. Ve tam olarak 3 hafta bu böyle devam etti. 21 Ocak itibariyle de, yani geçtiğimiz birkaç gündür de aslında yavaş yavaş bir gökyüzünde düzelme olmaya başladı. Dolayısıyla biz 2022'nin sonundan 2023'ün ilk ayı için, en azından Ocak ayının ilk 3 haftası için belirli yerlere yatırım yapmayın. Çok önemli, çok ivedi işleriniz varsa ayarlamaya çalışın, en azından ocağın son haftasına bırakın diye konuşuyorduk zaten. Ancak şu anda işler değişti. Önümüzde gökyüzünün en önemli olayı Aslan Burcu'nda Dolunay. Tabii her dolunay bu arada bir tamamlanma enerjisini bize anlatıyor. Dolayısıyla bir şeyleri çok istiyorsak, uzun süredir üzerinde düşünüp bekliyorsak, şimdi gerçekleştirebilmek için nihai bir enerjimiz ve motivasyonumuz olacak. Bu dolunay 5 Şubat'ta saat 19.15 itibariyle Türkiye saatiyle gerçekleşecek. Öncelikle Aslan Burcu'nun neleri temsil ettiğini biraz anlamamız lazım. Aslan Burcu astrolojide moral, motivasyon, bilinç kazanma, çocuklarla ilgili olan konular, sanatsal faaliyetler, hobilerimiz, bunun dışında spor yapmak, ana motivasyon alanlarımız ama tabii ülke anlamında da müzik camiası, sanat camiası, parklar, bahçeler, riskli yatırımlar genel olarak mesela herkesin merak ettiği konulardan biri altın inecek mi çıkacak mı mesela?
Evet.
Bu konulara da biraz değinebiliriz. Riskli yatırımları anlatır. Bunun dışında da eğlence merkezlerini anlatır. Şu anda vurgulandığı konular, yani önümüzdeki 2 haftanın temaları aslında altında, borsada, riskli yatırımlarda hızlı iniş ve çıkışlar ki biz bu noktada Uranüs karesinden dolayı önümüzdeki 10 gün içerisinde bir düşüş de bekliyoruz. Daha sonrasında da Şubat sonu itibariyle de bu kez tam tersi yukarı doğru bir ivmelenme bu riskli yatırımlar konusunda ve özellikle altın konusunda aslında bunları bekliyor olacağız.
Bunun dışında bu süreçlerde kişisel olarak, bireysel olarak yapmamız gerekenler var. Uranüs gezegeni çok ani, fevri, birdenbire olan değişimleri ve yenilenmeleri gösterdiği için şu anda aslında herkesin genel olarak hayatında bir karar almadan önce belki iki kez düşünmesi gerekecek. Özellikle boğa, yani finansla ilgili konularda ya da alım, satım, üretim, toprak, arazi, arsa, bağ, bahçe işlerinde belki iki kez düşünerek hareket etmek faydalı olacak. Negatif değil ama kar zarar hesabını iyi yaparak hareket etmenin faydalı olacağı bir dönemdeyiz. Ayrıca sağlık astrolojisinde Aslan Burcu kalp damar sistemini gösterdiği için bu dönemde kalp problemi olan insanların özellikle doktor kontrollerini aksatmamaları tabii çok daha faydalı olacaktır.
Hı hı.
Genel olarak ülke anlamında çok kısaca bahsetmek gerekirse Türkiye'nin finans alanını etkileyecek. Zaten az önce belirttiğim gibi bir takım ani çok şiddetli düşüşler ve yükselişler bekleyeceğimiz bir süreç. Bunun dışında da yine Türkiye haritasında ufak çaplı depremleri, bunlar önemli değil. Yani zaten Türkiye bir deprem ülkesi, orta ölçekli depremlere alışığız. Dolayısıyla 5 şiddetinde depremleri artık deprem olacak diye söylemiyoruz bile ama şu anda bu dolunay bunu vurguluyor. İkincisi de Aslan Burcu ve Uranüs'ü bir arada düşündüğümüz zaman yangınlarla ilişkilendirebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreçte de önemli yangınların çıkabilme olasılığına karşı tedbirli olmakta fayda olacak.
Şimdi tabii ki dolunay burçları nasıl etkileyecek? Aslında en merak edilen de bu. Sırayla yorumlamaya başlayalım. Vaktimizi de idareli kullanalım. Koç'la başlayalım. Bu 5 Şubat Aslan Dolunay'ı Koç burcuna nasıl bir etki yaratacak?
Şimdi bu dönemde Koç burcu olsun ya da isterse yükselen Koç burcu, yani bunu dinleyenler yükselen burçlarına göre de dinleyebilirler, kendi burçlarına göre de dinleyebilirler.
Hı hı.
Bu süreçte Koç burcu için önemli olan şey çocuklar. Motivasyon kazanmak iş hayatında, spor yapmak, kendi hobilerine zaman ayırmak, hayatı biraz daha keyifli taraflarından deneyimlemek gibi ana motivasyonları olacak. Örnek veriyorum, uzun süredir bir çocuk planı yaptılarsa şimdi çocukları olabilir. Zaten var olan çocukların hayatlarını ilgilendiren olumlu gelişmeler kaydedilebilir. Ancak bu süreçte finansal konularla ilgili ani harcamaları gündeme gelebileceği için ya da belki anaokulu, okul değiştirme, onların bir takım eğitim masraflarına da fazladan para harcayabilecekleri için dikkatli olmaları gerekir.
Hı hı.
İlk kez bir riskli yatırım yapılacaksa da ve örnek veriyorum dolar, euro vesaire takip ediyorlarsa bu konularda da şu anda büyük riskler almaktan kaçınmaları gereken dönemdeler. Boğa burcunun örneğin ya da yükselen boğaların aile alanı vurgulanıyor.
Dolayısıyla aile ilişkilerinde daha sakin, daha yapıcı, fevri davranmadan, çünkü bu dönemde Uranüs Boğa burcunda olduğu için birçok şeyi yıkıp geçebilecek güce sahipler. Belki sorunlu giden evliliklerde boşanma yaratabilecek olan bir dolunaya ilerliyoruz. Dolayısıyla da sakin, yapıcı ve orta noktaları bularak hareket etmek boğalar için faydalı olacaktır. Bu aynı zamanda onların ev hayatı ve yerleşimini ilgilendiren bir gösterge olduğu için, örneğin bu sürece bir kira artışı denk gelirse beklenenden çok daha yüksek gelebilmesi gibi ya da evle ilgili bazı ufak tefek sorunları halletmekle ilgili karşılarına bazı problemler çıkacaktır. İkizler Burcu'nun bu dönemde ana motivasyonu kendini ifade etmek üzerine, kendini insanlara doğru ifade edebilmek ve yakın çevre, akrabalar, kardeşler, komşularla ilişkilerde de bir takım problemleri çözmek zorunda kalmak durumunda olacaklar.
Hı hı.
Çünkü genelde Aslan Burcu'nda olan dolunaylarda şöyle bir şey vardır. Herkes çok bir üstten, herkes çok bir aşırı büyük büyük konuşarak hareket edebilir. Bu da bazı insanlara küstahça gelebilir ya da fazla egolu gelebilir. İkizler Burcu'nun buna dikkat etmesi gerekir. Karşılarına da böyle insanlar çıkabilir. Olumlu tarafı şu anda önemli bir özel ilişki teklifiyle karşılaşabilecek olmaları. Yengeç Burcu'nun zaten bu dolunayla beraber maddi manevi değerler, para kazanma, üretime geçme, arsa, arazi alma, değerli taşlar, mücevherler ya da bir takım yatırımlarla ilişkili alanları vurgulanmış oluyor. Burada Yengeç Burcu için geçmişten gelen bazı insanlarla ilgili özellikle finansal konular şu anda canlarını sıkabilir. Bir şeyi satmak istiyorlar ya da almak istiyorlarsa hemen gerçekleşmeyebilir. Ve banka hesaplarında ya da parayla ilgili konularda bazı karışıklıklar gündeme gelebileceği için buna dikkat etmeliler. Özel hayatlarında da mutlaka kendi değerini bilmeye devam etmeli. Hiç kimse için şu anda kendi değerinden ödün vermemeleri gereken bir süreçteler. Aslan Burcu zaten Aslan Burcu'nda dolunay gerçekleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu dönemde her şeye ekstra hassas olurlar. Yani sabah uyanırlar, içim sıkılıyor. <chuckles> Akşam kendi evlerinde dururken durup durduk yerde acaba ne olacak, bir şey mi olacak? Böyle bir takım içsel sıkıntıların gelip gitmesi bu dönemde normal. İlk etapta özellikle genel sağlık durumlarına dikkat etmeliler. Spor yapmaya, pozitif insanlarla olmaya vakit ayırmalılar. Önce kendim demeliler. Özellikle yurt dışı bağlantılı işler, şehir dışı bağlantılı insanlar, eğitimler, seyahatlerden faydalar görebilirler. Uzun süredir devam eden, problemli devam eden ortaklık, ikili ilişki, iş birlikteliği ya da yakın dostlukları da bu dolunay zamanında eğer Aslan Burcu'ysa bizi dinleyenler şu anda bazı testlerden ve sınavlardan geçecek demektir. Başak Burcu'nun bu dolunay Kayıplar, izolasyon, içe çekilme, yalnız kalma, biraz daha olayları uzaktan izleyip değerlendirme alanında gerçekleşiyor. Şu anda güncel hayatlarında iş hayatları ve iş ilişkilerini ya da iş ortamındaki insanlarla anlaşamamayı ya da ani krizlerle karşılaşmayı anlatan bir takım görünümler mevcut. Dolayısıyla Başak Burcu'nun bu dönemde iş yerinde biraz sakin olması, geçmişle ilgili konulara duygusal olarak çok fazla takılmaması, maneviyat ve ruhsal tarafını da arttırması gerekiyor.
Hı hı.
Terazi burcu için bu dolunay yeni projeler, yeni arkadaşlıklar, yeni sosyal çevrelere katılma, etkinlikler, organizasyonlar, bilimsel faaliyetler, projeler, eğer bir öğrenci ise doktora, tez yazma gibi süreçleri destekleyen bir süreç olacaktır. Kariyer gelirlerinde bir artış meydana gelebilir. Dolayısıyla belki maaş zammı konuşmak için iyi bir dönemde olabilirler. Bu süreçte kriz yaşayacakları nokta arkadaş çevreleri olacağı için bir takım tanıdıkları insanlardan tatsız haberler alabilirler ve teraziler de dolunayı böylece çevrelerinde bir eleme yaparak aslında kapatabilirler. Akrep Burcu için bu dolunay özellikle aile büyükleri, kurumlar, patronlar, resmi yerler, devlet, iş hayatında kendileri üzerinde söz sahibi olan insanlarla anlaşma alanında gerçekleşiyor. Akrep burçları bu anlamda şu anda kendilerine yeni hedefler belirleyip kariyer konusunda güçlü bir motivasyon sahibi olup mobbinge uğruyorlarsa ya da işler kendileri için problemli ilerliyorsa sakince, sükunetli şekilde belki muhataplarıyla bunları konuşmayı denemeliler. Bir kırılım noktasına gelindiyse de yeni bir kariyer yönü çizmekten kaçınılmamalı. Aile büyüklerinin sağlık problemleriyle de bu dönemde meşgul olabilirler.
Evet.
Yay burçları için bu dönem Aslan Burcu'ndaki dolunay özellikle şehir dışı, yurt dışı bağlantılı işler, eğitimler, kişisel gelişim, inançlar, kendilerine iyi gelen, motivasyon veren her şey üzerinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla yeni eğitimlere başlamak, sınavlara girmek, çıkmak, ehliyet almak, bir sınavı kazanmak, herhangi bir eğitim kurumuna kabul görmek, vize başvurusu, pasaport gibi işlemlerden ya da yurt dışı işlerden olumlu bir takım geri bildirimler almak Yay burcunun ana teması olacak. Şu anda devam eden ilişkilerinde karşı tarafın özellikle aile büyükleriyle, ablasıyla, kardeşiyle, abisiyle tartışmalar yaşayabilecekleri için bu tip aile ilişkilerine pek girmemeleri ya da sakince, sükunetli şekilde davranmaları özellikle faydalı olabilir. Uzun süredir rahatsız oldukları iş ilişkilerinde de çıkarılma değil ama kendileri istifa edebilirler. Yay burcunda ayrıca bu dönemde bekar olanlar varsa da iş ortamında tanışabileceği insanlarla özel ilişkiler geliştirebilirler.
Hı hı. Evet.
Oğlak Burcu için bu dönem miras
Kulak kabarttım. Benim de burcum Oğlak. Bunu bekliyordum. Güzel yorumlar yapın bu sefer hadi.
Şunu da belirteyim hazır vaktimiz varken gördüğüm kadarıyla. Oğlak Burcu'nun son örnek veriyorum 2,5 yılında yine zorluklar vardı ve aslında baktığınızda 2009'dan beri ciddi sınanmaları oluyor hayatın her alanında. Şu anda Oğlak Burçlarının gerçekten 2023'ü beklemesi gerekiyor. Çünkü aslında baktığınızda bütün zorluk alanları kademeli olarak Oğlak Burcu'nda bitmiş oluyor 2023'te. Adeta yeni bir çağ başlamış oluyor.
Hadi bakalım. <laughs>
Aynen. Oğlak Burcu'nun yeni çağı diyelim. Bu dolunay Oğlak Burcu için dışarıdan gelen gelirler, miraslar, nafakalar, burslar, toplu paralar, bir yerden bir piyango ya da çekiliş kazanmak, <laughs>
Bilet alayım.
eşinin ya da varsa ortaklarının gelirlerinden faydalanmak ve eğer gerekliyse bir ameliyatı gerçekleştirmek anlamında pozitif etki verecek. Oğlak Burcu'nun bu dönemde psikolojisi gitgide güçlenecek ve daha iyi hale gelecek. Burada sorun yaratabilecek olan şey riskli ilişkilerden, karşısına gelebilecek derinliği olmayan, gelip geçici bir takım ilişkilere pek paye vermemek. Çünkü bunlar daha sonradan bir takım iş ortamında ya da özel hayatlarında skandal yaratabilecek dediğimiz olaylar yaratabilir. Dolayısıyla şu anda riskli olan insanlardan özel ilişki anlamında uzak durmaları da gerekecek. Ancak bu sürecin özellikle kendi iş planları ya da varsa ticarete atılmak, internet sitesi kurmak, bunlar üzerinden bir takım yatırımlar yapmak gibi konularda da Oğlak Burcu'nun desteklendiği ve geleceğe daha kuvvetli adımlarla baktığı bir süreç var. Kova burcu için özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler alanının birinci derecede etkilendiği bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla bekar olan kovaların mutlaka biriyle tanışacağı ve bunda da yakın çevre etkisinin olacağı, arkadaşlarının bir etkisi olacağı, uzun süreli ilişkilerde bir takım evlilik kararlarının alınabileceği, yani çok hızlı bitişler, çok hızlı başlangıçlara özellikle ikili ilişkiler alanlarında çok açıklar.
Hı hı.
Yine iş birlikteliklerine bir anda karar verebilirler, bir anda ortaklık yapmak isteyebilirler. Bu dönem kovalara bir anda gelişen çocuk haberleri getirebilir. Özellikle daha önce yaptıkları, geçen 3-4 ay önce yaptıkları yatırımlardan şu anda olumlu sonuç alabileceklerini fark edebilirler. Bu anlamda Kova burcu için de pozitif ilişkiler alanında başta olmak üzere bir dolunay yaklaşıyor.
Ve son burcumuz balık.
Balık burcunun Aslan burcundaki dolunay daha çok şu anda oturup ben ne yapıyorum? Günlük hayatımda nasıl daha fazla motive olabilirim? Hayatımı nasıl renklendirebilirim? Sanatsal, ruhsal ya da bana iyi gelebilecek bir takım etkinliklerden, insanlardan, spordan nasıl daha fazla faydalanabilirim diye düşünmesi gereken bir dönem.
Bu süreçte daha önce sağlığına dikkat etmemişse eğer balıklar, şu anda sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirler. Dolayısıyla bir check-up'tan geçmeleri faydalı olacaktır. Uzun süredir bir iş haberi bekliyorlarsa kesinlikle bu dolunay haftasında pozitif anlamda bir iş haberi alacaklarını öngörebilirim. Bir takım sınavları bekledikleri gibi geçmeyebilir. Ancak şu anda bu geçmiyorsa ve bir tekrarı örneğin Şubat sonunda varsa ondan da tam tersi pozitif sonuçlarla ayrılabilirler. Balık burcunun şu anda ana konsepti iş hayatında ve günlük hayatında yeni düzenlemeler yapmak, kendini sosyal anlamda daha fazla güçlendirmek ve kendi günlük hayatlarını yeniden organize ederek motivasyonlarını yükseltmek olacak.
Evet, şimdi 12 burcu dinledik. Aslında birçoğuna da olumlu yorumlar yaptınız ama 5 Şubat Aslan Dolunay'ında gerçekleşiyor dedik. Yani aslan enerjisi bizim içimizdeki aslanı da çıkarmak için bir fırsat doğurur mu? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün burçlar için aslında başarmak istediklerimiz için harekete geçmek konusunda bu dolunay doğru zaman mı sizce?
Kesinlikle doğru zaman, çünkü Uranüs itici bir güçtür.
Hı hı.
Ve bize parlak fikirler getirir, yeni çözüm önerileri getirir, müthiş keşifler yaptırır. Ancak hayatları yasal anlamda ya da özel anlamda riskli insanlar için de büyük spekülasyonlar getirir. Bunu örneğin Türkiye'de ve dünyada işte sanatçıların özel hayatlarında belki görebilirsiniz bu dönemde. Mesela sürpriz başlayan aşklar, Aslan Burcu sanatçıları gösterdiği için ani ölümler, işte aşk skandalları, bunlar görülebilir.
Hı hı.
Ama bireysel olarak bizim hayatlarımızda çok doğru ifade ettiniz. Müthiş bir uyanış, bilinç ve moral kazanma, kendimizde artık güç bulma, harekete geçebilme gücü bulmak demek. Çünkü biz 2022'de adeta dibe gidiyorduk. <laughs> 2023'te de tam olarak şimdi 21 Ocak'tan sonra bu dolunayla beraber aksiyon alacağımız zamandayız.
Evet. Evet, şimdi tabii ki de bazı burçlar aşkı bulacak, bazı burçlar para konusunda şanslı olacak ama en çok da sağlık konusunda her burcun şanslı olması dileğiyle diyelim ve kapanışa doğru gideceğim Didem Hanım. Var mı eklemek istedikleriniz?
İnşallah herkes için eksiltmeyen, arttıran, bolluğun ve bereketin daha çok çoğaldığı, sevdiklerimizle huzurlu şekilde geçireceğimiz, ülkemizin de sağ salim, sorunsuz şekilde gündeminin devam edeceği bir dolunay gerçekleşsin.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Evet, Yeniçağ TV ekranlarında gökyüzünün şifrelerini konuştuk efendim. Astrolojiye kulak verdik. Yayınlarımızı devam ettireceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.